Rodney Brooks, Beden ve Makina Kaynaşması. En azından son beş yüz yıl boyunca bilim ve teknoloji kendimize ve benzersiz sandığımız dünyamıza dair anlayışımızı aşındıran genellemeleri karşımıza çıkarmış ve bizi çeşitli biçimlerde tedirginliğe, kızgınlığa ve hatta şiddete yöneltmiştir. on yedinci yüzyıl başlarında kendisini destekleyecek neredeyse elli yıllık titiz gözlem verilerine dayanarak Galileo dünyanın göksel şemadaki yeri konusunda kiliseyle çatışmaya girdi. Dinsel uzlaşmazlık karşısında taktik olarak geri adım atmasına karşın dünyanın evrenin merkezinde yer alan benzersiz bir gök cismi olmadığı, güneşin yörüngesinde dolanan çeşitli gezegenlerden sadece biri olduğu çok geçmeden açık seçik ortaya kondu. Daha sonra güneşin birçok yıldızdan sadece biri ve çok sonra da galaksimizin birçok galaksiden sadece biri olduğu anlaşıldı pek tabii ki. Günümüzde bu kibir kırıcı kavrayışın evrenimiz içinde geçerli olup olmadığını belirlemenin düşünsel uğraşı içindeyiz. Kendi döneminde Charles Darwin, insanların soy bağıyla doğrudan akraba olduğu hayvanlar aleminin sırf bir parçası olarak genelleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin çorak düşünsel alanlarında bugün bile siyasal kabadayılık konusu olan bir olgu. Crick ve Watson'ın çalışmalarının ardından en temel genlerimizden birçoğunun maya ya da meyve sineği genlerinden çok az farklılık taşıdığının açık seçik ortaya konmasıyla yirminci yüzyıl bu fikre küçük süslerin eklenmesine sahne oldu. Yüzyılın sonunda bu türden iki genellemeyle daha yüz yüze geldik. Hayat versiyonumuzu yaşadığımız yerde ortaya çıkmamış ve başka bir gezegendeki bir hayat kaynağından tohumlanmış olabilirdi. Ve sonunda insanların beklediğimiz kadar çok sayıda gene sahip olmadığı ve aslında diğer birçok hayvandan, hatta patatesten daha az gen taşıdığını saptadık. Anlayacağınız o açıdan da benzersiz değiliz. Bu genelleşmelerin her biri kendimize bakış açımızı zorlamış bulunuyor, daha büyük bir gerçekliğin parçası olarak daha özel hale gelmiş durumdayız. Özel konum yitimine katlanmada çok güçlük çektik ama açığa çıkan her gerçeğin bize verdiği yeni dünya görüşüne ayak uydurmayı usulca başardık. Bunların hiçbiri birdenbire olmadı. Eğer gerçekleşirse dünya dışı zekanın bulunması ani bir düşünsel sarsıntı gibi gelebilir ve bazı bakımlardan öyle de olacaktır.
Ama dünya dışı zeka arayışını yeterince anlayarak atıl bilgisayar çevrimlerini bu çabanın hizmetine verenlerin sayısının sürekli artmasıyla birlikte bu alanda bile yavaş yavaş duyarlılaşmaktayız. Canlı türleri genelindeki bütün bu kavrayışlara varışımız hazırlayıcı nitelikte birçok buluş, sav ve tartışmanın sonucudur. Doruk anları belki dramatik olabilir ama belirtiler her zaman ortadaydı. Şimdi yirmi birinci yüzyılın başında önümüzdeki elli yılın bu türden başka bir genelleşmeyi vaat ettiğinin belirtilerini görebiliyoruz. Bizzat insanlığımız tehdit altına girdiğini hissedecektir. Bu durumun esasen düşünsel ve dinsel inançlar konusunda şiddetli savaşlara yol açması pekala mümkündür. Bu savaşların daha şimdiden tanık olduğumuz ilk çatışmaları hiç de hoş değil. Bu genelleşme insanların birer makine olduğu ve bu bakımdan rutin biçimde makinelere uyguladığımız teknolojik yönlendirmelere aynen tabi olduğudur. İşleri biraz daha karmaşıklaştıran bir etken, teknolojik altyapımızın tıpkı son elli yılda olduğu gibi tamamen değişecek olmasıdır. Bedenlerimizin ve imalat sürecimizin teknolojisi aynı şey olarak genelleşecektir. Modern moleküler biyolojinin açıkça belirtilmeyen kilit ilkesi, bizler de dahil canlı sistemlerle ilgili her şeyin molekül etkileşimlerinin bir ürünü olduğudur. Modern biyoloji katı materyalizm üzerine kuruludur. Çeşitli kuvvetlerin bileşimine göre etkileşime giren sıcaklığın ve kuantum etkilerinin yol açtığı rastgeleleştirmeye tabii moleküller dışında hiçbir şey yoktur. Hayat iksiri yoktur, hayat gücü yoktur, maddi temele dayanmayan zihin yoktur, ruh yoktur. Bilimciler arasında bu tutumlar tartışma konusu değildir. Aynen bizlerin ve patateslerin ortak bir atadan evrimle ortaya çıktığı görüşünün tartışma konusu edilmemesi gibi. Bu ilkelerden birinin hayatımızın moleküler temele dayandığı ya da biyolojik sistemlerin evrimle ortaya çıktığı görüşünün yanlış çıkması halinde bütün tarım sektörümüz, tıp bilimimiz, kimya sanayilerimiz, ilaç sanayilerimiz, epidemiyolojimiz ve doğayı koruma çabalarımız varsayımlara dayanacak ve sırf şans eseri işliyormuş gibi bir duruma düşecektir. Canlı sistemler konusunda çözülmesi gereken bazı ayrıntılar hala vardır. Önümüzdeki on yirmi yılda birkaç düşünsel sıçramanın ve uyumsuzluğun daha yaşanacağına hiç kuşku yoktur. Bunlar kuantum mekaniğinin fiziğe ya da bilgi işleminin matematiğe yaptığı gibi biyolojiyi karışıklığa itebilir. Ama mevcut anlayışlarımız toptan bir kenara atılmayacaktır. Kilit ilke, yani trilyon üstü trilyon miktarda ve zihinden yoksun moleküler etkileşimlerin ürünü olduğumuz görüşü ayakta kalacaktır. Bu öyle flojiston ya da esir gibi bir şey değil. Yılın her haftası ve haftanın her günü binlerce yeni deneyle doğrulanan bir olgudur. Çoğu kimse mutlu bir şekilde moleküler biyolojinin elli yıldaki sonuçlarından habersiz kalmayı başarmış bulunuyor. Bu çevreler işin farkına daha yeni varmaya başlıyorlar. Çok uzak olmayan bir geçmişte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın etik ve siyasal düşüncelerden hareketle devletin ne tür kök hücre araştırmalarına kaynak sağlayacağına dair kararını ulusal televizyonda duyururken biyolojik araştırmaların ince nüanslarına girdiğini gördük. Bu hiç kuşkusuz başkanlarımızı böylesine şaşkın halde gördüğümüz son sefer olmadığı gibi tartışmanın her iki cephesindeki savunucuların geleneksel ayrım çizgisini şaşırtıcı biçimde aşmasını gördüğümüz son seferde olmayacak. Bazıları sert olmak üzere daha birçok gösteri olacak elbette. Şu anda olduğu gibi sadece genetik bakımdan değiştirilmiş gıdalara karşı değil, bizi kendi yaptığımız ve yönlendirilebilir araçlarla aynı sınıfa koyarak alçalttığı düşünülen teknolojilere de karşı. Moleküler biyolojinin son elli yılda geliştirilen analitik araçlarını mühendislik araçlarına dönüştürmeye daha şimdiden başlamış durumdayız. Bu gelişmeyle birlikte işleyişinin en temel düzeyinde bizzat hayatı, özellikle de insan hayatını yönlendirme gücümüzün farkına varıyoruz. elli yıl önce İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından mühendislikte bir dönüşüm yaşandı. O zamana kadar mühendislik zanaata dayalı bir uğraştı ama bin dokuz yüz elli dolaylarından başlayarak fizik bilimine dayalı bir disipline dönüştü. Şimdi mühendislikte bir başka dönüşümün başlangıcına tanık oluyoruz. Fizik geçmişinin katılığını feda etmemekle birlikte bu sefer büyük ölçüde biyolojiye dayalı bir disipline dönüşüyor. Müdürlüğünü yaptığım M I T Yapay Zeka Laboratuvarı'nda bu dönüşümün belirtilerini her gün görüyoruz. Eskiden silikon çipleri yaptığımız temiz odaları yıkıyoruz ve bunların yerine kurduğumuz ıslak laboratuvarlarda bakteriyel robotlar yetiştirmek amacıyla programları derleyip D N A dizilişlerine ve bunları da uçuca ekleyerek genomlara çeviriyoruz. otuz yılda varmak istediğimiz hedef canlı sistemlerin genetik yapısı üzerinde ince bir denetim kurmak, böylece yetiştirilen bir ağacı keserek kerestesinden bir masa yapmak yerine masanın kendisini yetiştireceğiz. Silikon ve çelik robotları monte etmeye çalıştığım, alıştığımız laboratuvarları silikon, çelik ve canlı hücrelerden robotlar monte ettiğimiz laboratuvarlara dönüştürmüş durumdayız. Elde ettiğimiz kas hücrelerini sakat insan bedenlerine düzgünce takılacak protezlerin öncü biçimleri olan bu basit aygıtlarda erişim düzeneği olarak kullanmaktayız. Yapay zeka laboratuvarında makinelere öğrenme yeteneği kazandırma yolu üzerinde çalışan bazı uzmanlar daha iyi web arama motorları kurmayı bir yana bırakarak insan genomundaki karşılıklı ilişkileri öğrenebilecek ve böylece hastalıkların genetik sebepleri konusunda öngörülerde bulunabilecek programlar geliştirmeye başlamış bulunuyor. Bir zamanlar mekanik, C A D, bilgisayar destekli tasarım sistemlerini barındıran odaları insanların beyin motor denetimini ölçtüğümüz odalara dönüştürmüş durumdayız. Böylece beyin hastalığı olan insanlar için sinir protezleri yapabileceğiz. Soğuk Savaş döneminde Rus tanklarını saptayacak algoritmalar kurmakla uğraşan görme duyusu uzmanlarımız şimdi sinir cerrahisi işlemlerinde kılavuzluk sağlayacak özel görüş sistemleri kuruyor. Sadece M I T'te değil, dünyanın her yanındaki bütün mühendislik bölümlerinde benzer dönüşümler yaşanıyor. Bu perspektif değişikliklerinin ortaya çıkardığı ilk kuşaklar silikon ve çelik teknolojisinin bedenlerimizce özümsenmesini hızlandırıyor. Böyle uğraşlara başlangıçta katılanlara somut klinik gerekçeler yön vermekteydi. Çabaları insan bedenindeki yaralanmaları ya da bozulmaları telafi etmeye yönelikti. Kalp pilleri ve yapay kalçalar çoktan yapay kalplerde bir süreden beri kullanılıyor. Ama şimdi daha karmaşık sinir protezleri yaygınlaşıyor. Köklü işitme kaybına uğramış on binlerce insanın kulak salyangozuna kalıcı olarak takılan aygıtlar var. Bu takma araçlar sağlıklı bir kulağın duyarlı olacağı bir noktada doğrudan sinir uyarımı niteliğinde yarım düzine frekans bandı sağlıyor. Böyle insanlar elektronik devrelerin çevrel nöronlarını doğrudan uyarmasıyla, daha spesifik ifadeyle silikon ve ıslak sinir devrelerinin bir bileşim aracılığıyla sesleri işitilebiliyor. Benzer düzeyde etkili takma görsel araçlar kusursuz hale getirildiğinde retina leke bozukluğundan muzdarip insanlar başlıca müşteriler olacak. Dünyanın dört bir yanında ekipler insan retinasına bir silikon kamera çipi yerleştirmeye ve resim unsurlarını retinadaki sinirlere doğrudan bağlamaya ya da bunları başın arka tarafında görsel girdilerin işlemden geçirildiği ilk alanlara kabloyla ya da kablosuz göndermeye yönelik tasarılar üzerinde çalışıyor. Böyle aygıtların kısa sürede takılmasına dayalı bir dizi deney yapılmış bulunuyor. Bu makalenin yazıldığı sırada bir yılı aşkın bir süreden beri takma retina araçları taşıyan üç hasta vardı. Ancak sonuçlar konusunda şimdiye kadar herhangi bir şey yayımlanmış değil.
Başarılı takma görsel araçlara kavuşmamız, takma kulak araçlarına oranla teknik bakımdan çok daha zordur. Çünkü bir avuç bağlantı sıradan konuşmaları iletmeyi sağlarken kamera çipiyle nöronlar arasında doğru yerleştirilmiş binlerce bağlantıya gerek vardır. Ne var ki takma retina araçlarının zamanla kulak salyangozu çeşidi kadar rutin hale geleceğine inanmak için her türlü sebep var. Elleri ve ayakları tutmayan bazı kötürüm kişiler omurganın üst kısmında meydana gelen ve hatta beyin sapına da taşan zedelenmelerden dolayı konuşamaz ya da nefeslerini denetleyemez duruma düşerler ve bir solunum aygıtına gerek duyarlar. İşte böyle insanlar şimdi beyinlerindeki takma sinir araçlarını kullanarak sadece düşünme yoluyla bir bilgisayar faresini yönlendirebiliyorlar. Bu ara birim dış dünyayla yeniden iletişime girmelerini ve böylece bir ölçüde denetim kurmalarını sağlıyor. En azından bilgisayar ekranlarında görmek istedikleri şeyleri seçmeleri ve biraz zahmetli de olsa komutlar yazmaları, mesajlar iletmeleri ve e-posta ile haberleşmeleri mümkün. Bazı deneylerde günlük işlerde kendilerine yardımcı olacak robotları idare edebildikleri saptanmıştır. Yatalaklara köklü biçimde incinmiş temel insan onurunu yeniden kazandırmaya başlamış olan bu tür teknikler üzerindeki çalışmaların süreceği, söz konusu aygıtların kapsamının ve esnekliğinin zamanla gelişeceği varsayılabilir. Tıbbi sorunları olan kişilerin bedenlerine silikon ve çelik yerleştirmeye dönük başka birçok deney var. Bunlar inme mağdurlarının ve omurga zedelenmesi mağdurlarının kaslarını çalıştıracak sistemlerden Parkinson ve benzeri hastalıklara yakalanmış kişilerde sinir sinyallerinin yönünü değiştirecek tasarılara kadar uzanıyor. Böyle girişimler ve kötürümler üzerindeki deneyler kritik beyin bölgelerimizin uyum sağlama yeteneği konusunda umutlar doğurmuştur. Böyle klinik prosedürler çok geçmeden isteğe bağlı olarak kullanılmaya başlayacaktır. Önümüzdeki on yirmi yılda dünyada yapabileceğimiz ve anlayabileceğimiz şeyleri artırmak amacıyla bedenlerimize robot teknolojisinin, silikonun ve çeliğin girmesini benimseyeceğimiz bir kültürel değişim yaşanacaktır. Kör olmayan insanlar gözlerinden birine kızılötesi ya da mor ötesi ışınlara duyarlı bir düzenek yerleştirilmesini tercih edebilir. Belki hepimiz doğrudan beyinlerimize takılmış bir kablosuz internet bağlantısına sahip olabiliriz. Ancak böyle bir durumda tarayacağımız web sayfalarının nasıl bir görüntü ya da duygu uyandıracağını henüz bilmiyoruz.
Ayrıca bu yüzyılın yaklaşık bir çeyreğini geride bıraktığımızda daha biyolojik bir doğanın getireceği benzer gelişmelerden yararlanabileceğiz. Bu zaman diliminde genetik mühendisliğinin gerçekten büyük ölçekte halen araştırmaların sürdüğü tarım ve tıp alanlarının ötesinde kullanılması yaygınlaşacak. Genetik mühendisliği petrol sanayisinde, plastik eşyaların ve başka malzemelerin üretiminde, geri dönüşüm süreçlerinde, pillerde, yenilenebilir enerji kaynaklarında ve şimdi bulunduğumuz noktadan hayal edilmesi zor öbür uygulamalarda kullanılacak. iki bin yirmi beşe doğru bu teknolojileri güvenle kendi bedenlerimize uygulamak için yeterli açık denetime de kavuşmuş olacağız. Böyle bir çakışma sürpriz olmasa gerek, çünkü dikey doğrultularda uygulanan aynı bilim ve teknoloji buna olanak verecektir. Bedenimize yapılan ilk biyolojik eklemelerin bazıları beyin kabuğumuzdaki nöron sayısını artırmayı gerektirebilir. Halihazırda bu tür deneyler fareler üzerinde yürütülüyor. Gelişimin kritik bir evresinde bir farenin beynine ilave nöron katmanları yerleştirildiğinde bu eklemenin uygulanmadığı farelere oranla zeka düzeyi yükseliyor. Çocuklukta beynimizin gelişimini denetleyen hormon dengelerini daha iyi anlamamızla birlikte yetişkin beyinlerimize belki nöron katmanları ekleyerek I Q düzeyimizi birkaç puan yükseltebileceğiz ve daha gençken sahip olduğumuz bellek yetilerini yeniden kazanabileceğiz. Büyük olasılıkla eklemin karman çorman ortamında bazı hatalar ve korkunç öyküler yaşanacak ama hiç kuşkusuz olmasın, kuşkunuz olmasın, teknoloji ara sıra kesintiye uğrayarak yolunda ilerleyecektir. yirmi birinci yüzyılın ortasına vardığımızda birçok yeni biyolojik yetiye sahip olacağız. Bunlardan bazıları bugün bize hayali gelebilir. Tıpkı bugünün bilgisayarlarının hızına, belleğine ve fiyatına ilişkin projeksiyonların bin dokuz yüz ellide ilk dijital bilgisayarlar üzerinde çalışan mühendislere hayali görünmüş olacağı gibi. iki bin elliye doğru daha gebeliğin başladığını anda müdahalede bulunup bir bebeğin sadece cinsiyetini değil, pek öyle sıradan olmayan şeyleri, beden, zihin ve kişilik özelliklerinin birçoğunu da seçebileceğimizi varsaymak makul gibi görünüyor. Sırf bir ceninin cinsiyetini belirleyebilmenin bile Çin ve Hindistan'da cinsiyet oranlarını nasıl fena halde bozduğunu görmüş bulunuyoruz. Bu yeni yeteneklerin dünya nüfusunun bileşimine köklü ve bu aşamada temelde öngörülemez etkilerde bulunmasını bekleyebiliriz.
Halihazırda var olan bedenleri de değiştirebileceğiz. Ameliyatla düzeltme ve biyokimyasal yönle, yolla, örneğin botoks kullanarak değiştirme yöntemleri Batı dünyasında son yirmi yılda yaygınlaşmıştır. elli yıl sonra genetik modifikasyon yoluyla insan bedenlerinde radikal değiştirmeler görmeyi bekleyebiliriz. Bu modifikasyonların birçoğu elbette insan ömrünü uzatmaya yönelik olacak ama birçoğu da eğlence amaçlı ve hayat tarzıyla ilintili olacak. İnsan çeşitliliği bugün hayal edemeyeceğimiz yönlerde genişleyecek. Bedenimizde değişiklik sağlamak amacıyla geliştirilen teknikler sanayi altyapımızda da kullanılacak. Şu anda imal ettiğimiz şeylerin büyük bir bölümü gelecekte dijital denetimimiz altında moleküler yönlendirmeyi yürüten ve genetik bakımından düzenlenmiş organizmaları kullanarak yetiştirilebilecek. Bedenlerimiz ve fabrikalarımızdaki malzemeler aynı olacak. Şu anda kendi koşullarımızı modern çiftliklerde yetiştirdiğimiz tavukların koşullarından zihinsel olarak nasıl ayırıyorsak bunları da belki zihnimizde ayrı tutmayı başaracağız. Ama böyle düşüncelerin gölgesinin bizi kendi sınırlı varoluşumuza kafa yormaya yöneltmesine benzer biçimde bir canlı tür olarak kendimize bakışımızda bir başkalaşma olacak, kendimizi sanayi altyapısının bir parçasından ibaret görmeye başlayacağız. Bütün bilimsel ve teknik çalışmalar sürerken aynı rahatsız edici sorular yığınıyla defalarca karşı karşıya geleceğiz. Canlı olmanın anlamı nedir? Bir varlığı insan yapan şey nedir? Bir varlığı insandan aşağı kılan şey nedir? İnsanüstü olmak nedir? İnsanlık açısından hangi değişiklikleri kabul edebiliriz? İnsan hayatıyla oynamak etik midir? Belirli düzeltici yollarla olsa bile insan hayatıyla oynamak etik midir? Kimin düzeltici yorumu, kimin hayat ve insan yorumu birey olarak bilimci yönlendirdiği ya da yarattığı yaşam biçimleri konusunda nasıl bir sorumluluk taşır? Üstelik bu sorular sadece iyi niyetli bilim çevrelerinde sorulmayacak. Vandallıktan terörizme ve dolu dizgin savaşa kadar her şeyin eşlik ettiği bir ortamda toplumun genelinde de tartışılacak. Son beş yüz yılın ilk başta tedirgin edici eski genelleşmeleri sadece kozmosdaki yerimize dair anlayışımızı değiştirdi. Önümüzdeki elli yıl boyunca yeni genelleşmeler bizzat yerimizi değiştirme gücünü verecek bize. Hayatın ve şeylerin düzeninin pasif gözlemcileri olma rolünden sıyrılarak hayatın ve şeylerin düzeninin yönlendiricileri haline geliyoruz. Kendimizi artık Darwinci evrimde sınırlanmış olarak görmeyeceğiz. Hem bireyler hem de bir canlı türü olarak bu evrime açıkça katılma seçeneğimiz olacak. Nükleer füzyon alanındaki Serüvenlerimiz o dönemle karşılaştırılınca çocuk oyunu gibi görünecek. Soyumuzdan gelenlerin günün birinde galaksimizin başka bir kesimindeki bir SETI girişiminin neşeli buluşunun nesneleri olmasını istiyorsak, kibir duygumuzu çok dikkatlice gözlemlememiz ve yumuşatmamız gerekecek. Rodney Brooks, Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde Yapay Zeka Laboratuvarı'nın müdürü ve Fujitsu Bilgisayar Bilimi Kürsüsü'nde profesördür. Ayrıca oyuncak, petrol, tüketim malları ve savunma sektörlerinde köklü şirketlerle ortaklıkları bulunan Robert Corporation adlı şirketin yönetim kurulu ve teknik kurulu başkanıdır. Adını Journal of the British Interplanetary Society dergisindeki bir makalesinden alan ve Errol Morris'in bin dokuz yüz doksan yedide çektiği hızlı, ucuz ve kontrol dışı filminde dört ana karakterden birini canlandırmıştır. Kitapları arasında Modele Dayalı Bilgisayar İmgesi, Common Lisp'te Programlama, Kambriyen Zekası ve en son çıkan Beden ve Makineler, Robotlar Bizi Nasıl Değiştirecek sayılabilir.